Cüneyt, hadi hayran olma.
He canım ya.
Hadi, hadi bu ülkenin taşına toprağına kurban olma.
Her zaman dediğim gibi.
Evet.
Her zaman dediğim gibi.
Neredeyiz? Giresun'da.
Giresun'dayız.
Roma ve Bizans döneminde Kerazus adı. Aslında Yunanca'da burun demek. Yani coğrafyasıyla ilgili. Fakat bir taraftan da Kiraz'ın ismini oradan aldığı gibi bir rivayet var. Ne var? Ama bir taraftan da şimdi bizim tarihimize doğru gelelim. Çepniler, şu meşhur Çepniler var ya, Türk boyu, Oğuz boyu.
Evet.
O Çepniler 1390'lı yıllarda Giresun'u fethediyor. O günden bugüne burası hiç işgal görmemiş.
Vay.
Evet. Diğer taraftan da aynı Çepniler Kurtuluş Savaşı'nda biliyorsun çok önemli roller oynamışlar.
Tabii tabii tabii.
Türkiye'nin her tarafına uzanmışlar.
İşte o coğrafya dönemini biliyorum yani.
Evet.
Evet.
Bu işin şey kısmı, tabii tarih kısmı, biz fazla derinliğine girmeyelim.
Evet. Yani özel alayları kuran, özel alaylarla hareket eden ve Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli rol oynayan, sadece kendi şehirlerini değil, şehirden şehire koşarak büyük bir kahramanlık örneği göstermişler.
Evet. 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 Ama biz ne yapacağız Giresun'da? Çayı bahçelerine gideceğiz.
Evet.
Daha sonra ne yapacağız? Giresun'un aşkıyla tanışacağız. Ne Giresun'un aşkı? Fındık.
Fındık.
Tabii buranın kendi mutfağına dokunacağız ve buranın muhteşem doğasını hissetmeye çalışacağız.
Ama hakikaten olağanüstü bir doğa.
Buranın adı Mavi Göl.
Mavi Göl.
Nedeni de sodalı su.
Sodalı ya, soda ya, soda yani.
Evet, evet, evet.
Brooke Shields'ın Mavi Gölü.
O kim?
Brooke Shields, Mavi Göl vardı, Mavi Göl filmi vardı.
Aa, sen nostalji takılıyorsun.
Yani kim girerse bu göle Brooke Shields kadar güzelleşip çıkıyor.
Ben bir gireyim.
O kadar güzel.
Ben bir atlayayım.
Abi o kadar güzel bir şehir ki. Bak şair ne demiş abi? Ne demiş abi? Kirazın derisinin altında kiraz. Narın içinde nar.
Vay.
Benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var.
Yürü be.
Şair Bedri Rahmi işte böyle demiş.
Bedri, Rahmi. Buralı. Giresunlu.
Buralı olduğu için, Giresunlu olduğu için o da Giresun'u böyle ifade etmiş.
Çok güzel ifade.
Ama ne ifade etmiş?
Hava şahane.
Çok güzel abi, harika. Harika bir Karadeniz havası.
Giresun.
Giresun da harika.
Aklına ne geliyor başka?
Vallahi Giresun deyince aklıma fındık ve çay geliyor abi.
Fındık ve çay.
Evet, ikisi de çok kaliteli, çok güzel, muazzam.
İki şey. Birbirine de yakışır. Fındıkla çay.
Yakışmaz mı? Of. Hele, hele çay benim hayatımdaki yeri bambaşkadır.
Türk insanının tümünün için hayatında.
Sabahtan akşama kadar.
Evet.
Sabahtan akşama kadar. Her dakika, her saniye nereye gidersen, ne içersin, ne içersin, ne içersin? Çay, çay, çay.
Aynen, bizim yönetmen hariç.
Evet.
Evet.
Bir tek bizim yönetmen hariç.
Evet. Evet. Çayı işlemek, yapmak, üretmek, tüketmek.
Acayip emek. Acayip emek. O tarlalarda toplamak. İnanılmaz bir emeği var.
O zaman her adımını anlayalım.
Dinleyelim, anlayalım, doğrayalım, keselim, biçelim. Bir şey daha söyleyeyim. Giresun'da dondurmasını bile yapıyorlar. Onun da bir peşine düşelim. Neymiş? Ben çok merak ettim bunu. Duydum, çok merak ediyorum.
Çayın.
Çayın dondurması.
Çaysız sohbet, güneşsiz ve aysız gökyüzü gibidir diyorlar. Biz de bir çay bahçesindeyiz. Çayın hikayesi çok derin.
Her haliyle bir olay. Çünkü şu an bahçesinde, tarlasında bile duruşu yatak gibi.
Evet. Başka.
Yat buraya, kal burada. Her hali keyif veriyor.
1870'li yıllarda aslında Türkiye'de üretilmeye başladığı söyleniyor. İlk önce Bursa'da denenmiş ve gelmiş, burayı sevmiş. Buraya aşık olmuş, biz de bu aşkı seviyoruz.
Tabi Karadeniz'in havası, suyu, güneşi, yağmuru ve de tabi denizi ve de tabi insanı ve de tabi insanı.
Başka. Ve kim var karşımızda, bir merhaba diyelim.
Evet, kim var karşımızda?
Merhaba. Şevket Bey var.
Ne istiyoruz biz Şevket Bey'den abi?
Çaya dair her şeyi istiyoruz.
Doğu Giresun bölgesi çaylıkları 1959 yılında devletin çay fabrikası kurulduktan sonra bu bölgede çay müstahsilliği, çay tarımı gelişti. Buranın çok önemli olmasının sebebi bu bölgemizde ağır metaller ve bakır madeninin olmayışı, çok az oluşu. Kaliteyi isteyen özellikler en önemlisi zaten iklim. İklimin oluşturduğu kararında güneş, kararında yağmur, toprağın mineralli, bol, zengin mineralli olmasını sağlıyor. Bu da haliyle buradaki olan bitkilerin kalitesini, meyvelerinin aromasının çok yüksek, ekstrak yani dem değerinin fazla olmasını sağlıyor. Bu bölgedeki toplama mevsimi 4 defa topluyoruz.
Toplama mevsimi.
Mayıs hasatı, Temmuz hasatı, Eylül ve Kasım hasatı.
En iyi, en lezzetli çay hangi ayın hasatıdır?
Mayıs ayının hasatıdır. Çünkü kıştan çıkan baharla birlikte çok böyle iyi beslenen, Kararında yağmur, güneş alan çay bitkisi bu anda bütün A'dan Z'ye faydalı ne varsa Mayıs hasatında içinde vardır.
Yani ilk hasat mıdır?
İlk hasat Mayıs hasatıdır.
Ya ilk hasat.
Evet, evet, evet.
İyi bir çay içmek için ne yapmamız lazım?
İyi bir çay içmek için ana madde çay gerekir.
İyi çay alacağız.
İyi çay gerekir. İyi çay dediğimiz kısım da bu 2,5 yapraktan toplanan ve o şekilde usta ellerde işlenen bir siyah çay gerekir. Sonra iyi su lazım. İyi suyu da kaynatmak için iyi ateş lazım. Biz ateşi veya tüpü yaktığınızda ocağın üzerine iyi suyu, kaynak suyunu koyuyorsunuz. Az kireçli, kireci az olacak. Koyuyorsunuz, o 100 santigrat dereceye geldiğinde kaynamaya başlar. Kaynama noktasında altını biraz kısıyorsunuz. O siniyor su. Kaynamadan vazgeçiyor, siniyor. Hafif o sıcaklığını koruyor. Ve üzerine bizim bölgemizin yeşil siyah çayını koyuyoruz. O siyah çayın bir gazlı içecek koyar gibi yan yatırıyoruz demliği ve o demliği o şekilde kenardan doğru dolduruyoruz. Altta azalan suyu tamamlıyoruz yine aynı şekilde kaynak suyla ve bildiğim, söylemiş olduğumuz ateşte tekrar kaynatıyoruz. 25 dakikadır. 25 dakikada üstteki çay alta çöküyor ve bütün faydalı minerallerini, vitaminlerini, her şeyini çay suya veriyor. Afiyetle o tavşan kanı çayı içiyorsunuz.
Ondan sonra nasıl bir çay içeceğiz? Nasıl içeceğiz çayı?
Abi,
Hangi bardakta içeceğiz?
küçük bardak.
İnce belli.
İnce belli, evet.
İnce belli, küçük bardak. Mümkün o kadar küçük. Karadeniz'in güzelliği, havası, suyu ve insanın güzelliği çayına da yansımış. Kana kana iç. Her gün sabahtan başlayarak kendine gel. Ve hayat enerji dolu olarak devam etsin.
Evet.
Sağlıklı devam etsin. Oğuz abicim merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi biz çay toplamaktan geliyoruz.
Evet.
Çayları topladık. Bu çayın dondurması da var dediler.
Evet, doğrudur.
Hem de dediler ki Oğuz Bey diye biri yapar ve herkesten de iyi yapar dediler.
Evet. Evet.
Çaydan dondurma ilk defa duyuyorum.
Evet.
Nasıl oluyor abi o?
Çaydan bir ilk önce vereyim ben size. Tadına bir bakın. Kararı siz verin.
Bu şimdi çay mı?
Çaylı.
Aa, buram buram çay kokusu alıyorum.
Evet, evet, evet.
Buram buram çay.
Aynen. Doğru doğru.
Vay be!
Evet.
Abi sen çayı nasıl bu hale getirdin? Ha, mis gibi çay kokuyor.
Demleyerek. Evet.
Önce demledin mi, ne yaptın?
Demledim. İlk önce demledim. Sonra dondurmasını yaptım.
Oğuz Baba, eline koluna sağlık.
Evet.
Evet.
Afiyet olsun.
Her şey harika ama Giresun'da yapacağımız daha çok iş var.
Sağ olun. Evet. Evet.
Haydi bakalım Cüneyt.
Sağ olun.
Gerçekten eline sağlık.
Oldu.
Abi sen bana bir tane külah koysana ya. Bu beni kesmez abi. Ben bu dondurmayı yalayacağım abi.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Bu dondurmayı yalamamak lazım. Bu dondurmayı yemek lazım.
Isırarak. Isırarak yemek lazım.
Evet, ısırarak yemek lazım.
Aynen.
Gerçekten Oğuz abi.
Evet.
Yani.
Allah'ın hediyesi, doğanın eli.
Cennet, cennet.
Burası Kuzalan Şelalesi.
Evet, burası cennet. Görmeden ölmeyin.
Bence de.
Biz gördük. Siz de gelin görün.
Diyorsun.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Fındık bahçesi.
Hadi gidelim fındığa. Hadi gidelim fındığa.
Point Exinus, Cüneyt.
O ne abi?
Karadeniz'in eski ismi.
Oo.
Ama fındığın ismini oradan aldığı söyleniyor. Pontik derlermiş eskiden. Ama başka kaynaklar da ta Çin'e gönderiyorlar.
Her şeyi öğrenelim.
Evet.
Buyurun Halil Bey. Şu fındığı bir öğrenelim.
Hızlıca.
Fındık insanların en fazla ihtiyaç duyduğu ürünlerden bir tanesi. İnsan vücudunda bir avuç günde fındık diyoruz. Onu aldığı zaman 6 saat, 7 saat başka bir vitamin, mineral alması gerekiyor. Bir bardak suyla 6 saat ileri atar.
Giresun fındığı.
Giresun fındığı artı ilave ediyorum Tirebolu fındığı. Bu bölgenin Tirebolu kalite fındığın özelliği Harşit Vadisi içerisindeki fındığın alması gereken rüzgarı, güneşi aldığı için farklı bir aromaya sahip.
Yağ da var.
Yağı zaten soğuk sıkma yağı, yakında insanlar bunun farkına varacak. En fazla E vitamini fındık yağında.
Peki bu yemekte mi kullanılmalı yoksa kızartma olarak mı kullanılmalı?
450 derecede yanmayan tek yağ fındık yağı.
Tirebolu fındığını insanlar nasıl, diğer fındıklardan nasıl ayırt edecekler?
Şimdi son 7-8 yıldır bir kampanya var.
Evet.
Türkiye'de hangi ile giderseniz gidin hep Giresun fındığı görürsünüz vitrinlerde.
Evet.
Ve Trabzon fındığı değil, Ordu değil, Sakarya, hepsi Giresun.
Evet, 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 evet.
İşte onun önüne geçmek için de şimdi coğrafi alan işaretli ürünler, Made in Giresun. Tescil ürünler tescil edilecek, tercih edilecek.
Diyorsunuz.
Bundan sonra ayrıştırıyoruz.
Evet, ayrıştıracağız.
Giresun Ticaret Borsası'nın önceliğinde. Tabii tabii. Tabii.
Coğrafi işaret şu anda yok.
Olmaya başlıyor.
Evet, olacak.
Evet.
Ancak o zaman rahatlayacağız diyorsunuz.
Evet efendim. Evet efendim.
Evet.
Evet.
Fındık üretimi eski düzeyinde devam ediyor mu?
Fındık üretimi eski düzeyinde devam ediyor. Sürekli artıyor zaten Türkiye'nin hem alanları hem üretim miktarı.
Güzel. Güzel.
Tabii şekilde değişiyor bu arada üretim şekilleri. Daha modern.
Hasat zamanı ne zaman?
Hasat zamanı Temmuz'un sonunda, Ağustos'un başında iklime göre değişebiliyor. Ağustos'un başından itibaren başlıyor.
Toplamaya başlıyoruz.
Toplamaya başlıyoruz. Toplamaya derken genellikle fındığı dalda olgunlaştıktan sonra yere döküp yerden toplamayı tercih ediyoruz.
Oo.
Verim daha güzel oluyor. Tam olgunlaştıktan sonra.
O baya, bayağı da emek isteyen bir iş galiba bu.
Tabii tabii tabii. Bu gördüğünüz bahçenin altları pırıl pırıl temizlenecek.
Toplanır.
Ondan sonra yere dökülecek fındıklar toplanacak. Çuvallarla, bu sepetlerle harmana gidecek.
Toplanır. Evet, kabuklarından çıkacak.
Harmanda patoza verilecek, ayıklanacak.
Evet.
Ondan sonra kırılacak, kırılacak.
Kırılacaksa kırılacak, içi çıkaracak.
Evet.
Kabuklu satılacaksa kabuklu satılacak.
Kabuk satılacak. Evet.
Ürün haline getirilecekse ürün getirilecek. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Elinize, kolunuza, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Bak Giresun'un iç bölgelerinden bir yemek söyleyeceğim sana. Karnım acıktı.
Hı.
Sen de bunu yapabilir misin bilmiyorum ama en azından denersin.
İçinde et var mı?
Var.
Et varsa yaparım. Hiç.
Kuzu.
Tamam.
İç bölgesi diyorum.
Oo. İçinde et varsa, kuzu varsa ben onu bomba gibi yaparım. Hiç merak etme sen.
Hadi bakalım.
İnanılmaz, inanılmaz. Ne ya?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacaksınız? Çömlek pilavı.
Evet.
Aslında Ordu'nun ve Giresun'un bir sahili var. Bir de içerisi var. Ama Giresun'un içerisinde çok ciddi bir hayvancılık ve tarım var.
Evet.
Aslında onun bir örneğini göreceğiz. Çünkü ne yapacağız? Çömlek pilavı yapacağız. Bu çömlek bunun tarihi hakkında fikir de veriyor.
Evet.
Niye? Oldukça eski olması kesin olan bir şey.
Evet.
Cüneyt nasıl bilmiyorum yapabilecek mi ama sen doğru tarif edersen yapar diye düşünüyorum. Ümit ediyorum ve bekliyorum.
İnşallah.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi.
İnşallah.
Güzel ablacığım, ne kadar iyi yaptığımızı ona göstereceğiz.
Evet.
Sen hiç merak etme. İkimiz muhteşem bir ekip olacağız. Başlıyoruz güzel ablam. Şahane bir kuzumuz var. Gerçekten inanılmaz körpe, çok güzel. Ben bunu kemiğinden ayıracağım. Sonra da ürünler ve malzemeleri içinde neler var? Ben bunu keserken sen de buradan şu malzemeleri bir anlat güzel ablacığım. Hadi.
Şimdi etimiz var.
Evet.
Kuşbaşı olarak doğruyoruz. Önce kuşbaşı olarak bu güveçte pişiyor bir saat kadar. Daha sonra içerisine sebzelerimizi koyuyoruz. Sebzelerimizde de domates, biber, soğan var. Baharat olarak da karabiberimiz, kekiğimiz ve kırmızı biberimiz, tuzumuz var.
Çömlekte pişeceği için önce biz eti yarı pişmiş yapacağız galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, yarı pişmiş yapacağız.
Pişerken ne koyacağız ona biz?
Sadece tereyağı var.
Şimdi bu enteresan. Aynı zamanda bu pilava su koymuyoruz galiba.
Evet, kendi etin kendi, sebzelerin kendi suyuyla pişiyorlar.
Enteresan. Pilav yapacağız ama su yok.
Evet.
Abla enteresan bu ya.
Evet Zübeyde ablacığım, etlerimiz tamam doğrandı. Tereyağımız da içinde.
Evet.
Artık bu fırına gidebilir. Fırında bunu biz şimdi ne yapacağız?
Bir saat pişir.
Bir saat yarı pişmiş hale getireceğiz. Hadi bakalım.
Evet, buyurun.
Hadi bakalım. Fırına soktuk.
Evet.
Pişti.
Evet.
Geldik bakın. Yarı pişmiş hale getirdik.
Evet.
Aman. Aman aman aman.
Çok güzel.
Bakar mısın? Şöyle bir kontrol edelim. Ne kadar pişmiş? Yarı pişmiş yapacaktık çünkü. Muhteşem.
Evet.
Muhteşem. Hemen malzemeleri koyuyoruz. Diğer malzemeler de senin elinden olsun. Hangi sırasıyla?
Tuzunu koyuyoruz.
Tuz.
Evet.
Yeteri kadar tuz. Çok güzel.
Evet.
Evet.
Domatesini koyuyoruz.
Evet. Şimdi soğan ablacığım değil mi?
Evet, soğanını.
Soğan. Soğanını, sonra da biberimizi. Biber de çok güzel. Köy biberi. Harika. Hmm. Evet. Sonra güzel ablam.
Kırmızı biber.
Kırmızı biberimizi de at güzel ablacığım.
Kekiğimiz
Şimdi kekik.
ve karabiberimiz.
Oh. Ve karabiberimiz. Neyimiz kaldı Zübeyde ablacığım?
Pirincimiz kaldı.
Pirincimiz kaldı. Şimdi bunu tamam şöyle bir düzelteceğiz herhalde.
Pirincimizi en üstüne koyuyoruz. Evet, evet, şöyle bir düzeltip.
Ha. Evet Zübeyde ablacığım, sadece ve sadece bunu pirincimizi düzeltiyoruz. Etimizin üzerine düzeltiyoruz değil mi?
Evet.
Bunu karıştırmıyoruz.
Yok, daha sonra piştikten sonra karıştırıyoruz.
Evet. Bu. Asırlardan beri yapılan Giresun'da ya da yöresinde ama esas göre Giresun'da analarımızın, babalarımızın, teyzelerimizin, yengelerimizin, anneannelerimizin yapmış olduğu bu muhteşem çömlek pilavını bir de sevgili Zübeyde ablayla beraber yaptık.
Evet.
Umuyorum çok güzel olacak.
İnşallah.
Pişecek. İnan ben çok merak ediyorum.
Evet.
Ve o bizim Adnan Bey var ya, Adnan Bey.
Evet.
Yapamazsınız dedi ya. Ona da göstereceğiz.
Kesinlikle.
Hadi şimdi pişmeye fırına güzel ablacığım bir çak bakalım. Hadi gidiyoruz.
Cüneyt, bunu yapmış olabilmem beni çok şaşırtıyor ama henüz konuşmuyorum.
Tamam, ye de öyle konuş. Ye de öyle konuş bakalım. Hadi bir de bir tadına bakayım da öyle konuşayım diyorsun ya. Hiç anlamış değilim yani. Ya bir de bir bu kadar emeğe saygı duy ve güzel bir şey söyle lütfen Allah aşkına ya. Ha, oldu değil mi? Oldu tabii ya.
Olağanüstü. Bak ben bunu portallerde aslında okudum.
Hı.
Dünyada, yani Türkiye'nin en iyi 100 yemeği arasında bütün haber portallerinde geçiyor. Ama bu kadar lezzetli olacağını tahmin ettim desem o önemli değil de senin bunu bu kadar lezzetli yapacağın şahane bir şey yiyorum. Herkesin bunu yemesini tavsiye ediyorum. Boşa söylenmemiş bu yemekle ilgili düşünceler ve hakikaten seni tebrik ediyorum.
Cüneyt, olağanüstü güzelliklerin şehrindeyiz.
Her canım benim. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz.
Neresi? Giresun. Ama Kulakkaya başka. Masaya bak. Şu arkana bak. Masadakilere bak. Her şey mükemmel.
Kitlendim. Bu söylediklerinin farkında olduğum için kitlenmiş durumdayım.
Evet.
Ne diyeyim bilemiyorum.
Evet. Yani insanların aklına belki şu gelir.
Evet, ellerine kollarına sağlık.
Ne var? Hani masada genelde biz böyle tema ağır yemekler yapıyoruz ya. Dedik ki hangi birini koyalım? Öğlenini mi koyalım? Akşamını mı koyalım? Bu sefer dedik kahvaltısını koyalım.
Sırf kahvaltıyı yaşayabilmek için bir gün daha kaldık.
Evet.
Ve bu muhteşem kahvaltıyı görebilmek için.
Ve iyi ki de kalmışız.
İyi ki kaldık tabii. Bu yörede, yani bu Giresun'da olağanüstü şeyler var. Bir kere şeyi gördüm, oğlağı gördüm. Hiçbir yerde kahvaltıda bugüne kadar oğlak görmedim.
Ve söğüş, soğuk.
Evet ve soğuk. Birçok ot gördüm. Ege'nin haricinde bu kadar ot görmedim. Ama enteresandır. Ege'de bile kahvaltıda masaya bu kadar çok çeşit ot yansımıyor. Burada yansımış.
Giresun mutfağı genelde ot üzerine. TÜİK'in raporlarında da en uzun yaşam Giresun'da. Lahanasından merülcenine, sakarcasına, pancar çiçeği, pezik, kaldirik, kabalak, bezelye, her türlü otu, meyveyi de çeşitli şekilde kavurarak ve kızartarak kullanıyoruz. Bu da tabii bize ormanın verdiği en güzel mantarlar, kara mantar, beyaz mantar, tavuk mantarı gibi birçok ürünle birlikte olunca yaşamın en uzun yeri Giresun olarak kayıtlara girmiş oluyor.
Mesela oğlakta o kahvaltı sonuçta oğlak var. Bu da enteresan.
Bizim yörede gelenekseldir bu. Alucra bölgesinde yapılır. Oralar dağlık, Alucra'nın dağlarında keçiler çok olur. Oğlaklar alınır. Bu uzun sürede bekletilir. Hep soğuk yenir. Kahvaltıların da baş tacıdır.
Şükran ablam, bunları sen kendi ellerinle yaptın. İnanılmaz yapmışsın. Neler yaptın kurban olayım.
Mesela bu kiraz tuzlusu normalde meyve ama kiraz tuzlusunun kavurması. Yayla mantarı.
Allah'ım burada bir de pide var. Adnan abi çok samimi söylüyorum.
Şöyle söylüyorsun. Allah'ım sana geliyorum diyorsun.
Evet abi. Çok samimi söylüyorum inan. Bugüne kadar Türkiye'nin, bak bütün memleketimde her şeyin en güzeli yapılır. Ama inan böyle bir pide vallahi görmedim.
Evet. Öyle görünüyor zaten.
Billahi gör.
Doğru söylüyorsun.
Nasıl bir şey abi bakar mısın bak.
Çıtır çıtır.
Üstadım yine Isabelle üzümlerden yaptığımız pekmezlerden samaksa, fındıklı ve süt kaymaklı. Yine üzümün şırasından pepeçura dediğimiz bir ürünümüz. Ve en önemlisi de Giresun fındığın başkenti Dibek'te saatlerce dövülerek yapılan bir fındık helvası.
Fındık helvası. Şebinkarahisar.
Kesinlikle Dibek'te 4 saat dövme ile oluşan hiçbir katkısız fındık helvası.
Abi şuna bak ya. Arkadaşlar, hakikaten her bir ürün, her bir lezzet olağanüstü. Bir taraftan doğanın verdikleri, bir taraftan sevgili Şükran'ın muhteşem eli. Tabii Zeki'nin de konuşmalarını ve anlatımlarını atlamamak lazım. Ve olağanüstü bir zaman geçiriyorum. Hani insan diyor ki buradan hiç gitmesem.
Demek ki Giresun'a sırf kahvaltı yapmak için bile gelinir. Elinize sağlık, kolunuza sağlık, yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Gene geleceğim. Tamam.
Tamam.
<laughs> Afiyet olsun.
Sevgili Cüneyt, yine muhteşem bir bölümdü. Çok keyif aldım. Giresun, efsanevi anka kuşu gibi her dönemde kendini farklı şekilde bize yeniden anlatıyor.
Evet. Karadeniz zaten oldum olası beni alır götürür. Alır götürür.
Bak ne yaptım biliyor musun? Bu zeytinlikte sanki 100 yıl geriye gittim. 200 yıl geriye gittim. Sahilde Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla buluştum ve Kulakkaya'da o muhteşem masada bulutlara dokundum.
<laughs> Ben şimdi yani bulutların üzerine çıktım, aşağı nasıl ineyim diye düşünüyorum. Gerçekten Karadeniz. Karadeniz bir başka, bir başka ben, bir başka köşe.
Gelmek gerek.
Yediklerimizle, içtiklerimizle, gördüklerimizle hiçbir zaman unutamayacağımız bir Giresun yaşadık.
Giresun'un içinde iki sokak arası.
İçinde,
Giresun'un içinde iki sokak arası.
içinde iki sokak arası, Giresun atar,
Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası.
darası, işte bıçak yarası.